Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Mutlaka bir fotoğrafın vardır bir yerinde odasının. Onu kaldırtma. Bir kadın seni seviyorsa uyumadan önce dua ediyordur. Senin adınla başlayan dualar ve biten senin adınla. Onu susturma. Bir kadın seni seviyorsa sana zarar veremez. Yalnız genç adam, kadınlar vazgeçtikleri adamlara da acımayı beceremez. Bu da kalsın aklında. Bir kadın seni seviyorsa koklayarak öper seni. Seni seven bir kadın sevdiği kadar sarılabilirse kemiklerin kırılır. Ve bir kadın seni seviyorsa sen ne kadar güçlüysen o kadar güçlü hisseder kendini. Onu yanıltma. İlk darbede yarı çakılma oğlum. İlk imtihanda sınıfta kalma. Ve asla ama asla araya umutsuzluğu sokma. Orasıdır kadının şah damarı, umudu. Kesildiği an vazgeçer kadın. Sevmekten, beklemekten, özlemekten, hatta dua etmekten. Can havliyle kaçar. Yakalayamazsın. Artık o kadını üstüne alınamazsın. Sahip çıkamadığın kadına hesap da soramazsın. Kadınları bomba gibi düşün genç adam. Yanlış kabloyu kesersen onunla birlikte sen de patlarsın. Bak oğlum, bu hayatta her şeyi alırsın, yalnız seni seven kadının yoktur fiyatı. Seni her şeye rağmen sevebilen kadını satın alamazsın. Cüzdanın kilo kaybettikçe sevgileri eksilen sevgililerin olur en fazla. Falan filan sonra. Bilirsin ya. Sen, sen ol, o kadını satma. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder. Hem birazdan boğazına yapışacak sanırsın, hem görürsün gözlerindeki korkuyu. Kadınlar susmaz genç adam. Susmuş kadın gitmiş kadındır. Susmuş bir kadın için bitmiş bir adamsındır. Bu kadınların değişmez ve değiştirilmesi teklif bile edinilemez olan maddelerinden biridir. Kadın olmanın kuralıdır.
Bir şey daha var ki kuştur kadın. Ve bir gökyüzü vardır her kadının. Öyle bir havan olmalı ki adamım, senden göçmediği için onu dondurmamalısın. Bunu bir zamanlar seni gökyüzü ilan etmiş kadının başka bir gökyüzünde kahkaha atışını duyunca anlarsın. Bir kadın seni seviyorsa fotoğrafını görmediği gün olmaz. Bir kadın seni seviyorsa kokuna doyamayacağını bile bile koklayarak omzundan öpmüştür seni. Sana zarar vermez. En büyük zararı kendinedir.
Ne güzeldi değil mi yaşadıklarımız, ne güzeldi.
Umutsuzluktan bile umut yaratır.
Artık ne sen ne de ben bulamayız o günleri.
Bir kadın seni seviyorsa tartışır.
Bazen düşünüyorum da bende de yanlış bir şeyler vardı galiba diyorum.
Niyeti kavga çıkarmak değildir. Ne kadar ileri gidebileceğini ölçer.
İkimiz de kıymetini bilemedik bir şeylerin.
Oysa ki sımsıkı sarılmanı bekler.
Hatırlar mısın, akşam olur mumlarımızı yakardık. Sen kokunu sürerdin, o da sen kokardı.
Bir kadın seni seviyorsa 3-5 kilo fazla ya da eksiğine bakmaz. Yemek yediğin anı da seviyordur.
Olmadık şeylere güler, durup dolaşlar ederdik.
Seviyordur her halini.
Güzel havalarda sokaklara çıkardık.
Bir kadın seni seviyorsa kalp atışına dayanamaz.
Bir de kar yağınca kar topu oynardık seninle. Sen iskambil kağıtlarından fal bakardın.
Beste bile çıkarır. Kokun var diye bluzunu yıkamaz.
İstediğin çıkmadığında kağıtlarını bir daha karardın.
Koyar kenara, gider gelir koklar onu.
Çok kızardın sigara içtiğime ve içkime karışırdın.
Yerine kimseyi koyamaz. Sana zaten hayrandır.
Uzun uzun zararlarını anlatırdın bana.
Hoşlanmadığı huyları senle sever.
Ara sıra rejim yapardın. Tartı bir doğru tartsa bir yanlış tartardı.
Seni sende sever. Uzakta da olsan yine sever.
Yani onunla da anlaşamazdın.
Bir kadın seni seviyorsa ayda değil her gün rüyasında görmek ister.
Komşunun çocukları vardı, bizim kızla oynarlardı. Çocuk bahçesine giderdiniz, ben televizyonda maça bakardım.
Çocuk gibidir. Bir kadın seni seviyorsa yaş aldığında olgunlaştığına inanır.
Ara sıra arkadaşlar gelir sohbet ederdik. Şuradan buradan konuşurduk işte. Benim askerlik hatıralarım, senin hikayelerim bitmezdi.
İçindeki çocuğu da asla öldürmez.
İlk tanıştığımız günü hatırlar gülerdik.
Bir kadın seni seviyorsa senin gibi bir bebeği olsun ister.
Sen bana üstümde ne vardı diye sorardın, ben de her seferinde hatırlamazdım.
En çok babalığı sana yakıştırır.
Şimdi hatırlıyorum.
Seninle uyanmak ister.
Kırmızı bir kazak, siyah bir etek, siyah çoraplar, kırmızı pabuçların.
Bir kadın seni seviyorsa tuzsuz yumurtayı tuzlu, şekersiz çayı şekerliymiş gibi içer.
O bir perşembe günü saat 2'yi 4 geçiyordu. İkimiz de önümüze bakmamıştık, çarpıştık önce.
Bir kadın seni seviyorsa senin ondan vazgeçmediğini görmek ister.
Sen pardon dedin, sonra ben yere düşen kitaplarını topladım. Göz göze geldik ve başladık.
Sevilmediğini hissettiği an gitmek ister.
Film gibi yani.
Ama kolay kolay yapamaz.
Son mektubunu dün aldım, teşekkür ederim. Ben sana yazmıştım, grip salgını var demiştim.
Emin olmayı bekler.
Bak yine gribe yakalanmışsın.
Bir kadın seni seviyorsa her şeyi göze alır.
Neyse geçmiş olsun. Buralarda da hava soğuk ama hasta falan değilim.
Ama onu görmezden geldiğini asla.
Bu gözlüklerle başım dertli.
Senden nefret etmek için kalbini kırmana izin verir.
Hayat işte yuvarlanıp gidiyoruz. Hepinizi çok özledim.
Bir kadın seni seviyorsa bittiği an yemin eder bir daha sana asla dokunmayacağına. Ve bir gün der, ya bir gün.
Bir kadın seni seviyorsa kimseyi böyle sevmemiştir. Bir kadın seni seviyorsa kendini önemli biri sanma. Önemli olan kadının yaşadığı duygu yoğunluğudur. Sende ortaya çıkmıştır. Sen de onu sevdiysen o zaman şanslı hisset kendini. Bir kadın seni sevdiyse, yollarınız ayrı da olsa tek duası iyi ki seni sevmişimdir. Can Yücel.